Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light
Va aleyküm selam. Hoş geldiniz. Evet, Çartici. Ümit Doğan hoş geldin. Hasan hoş geldin. Ne yayını? Öyle yayın işte. Öylesine yayın. Merhaba yayını. Selamlar. Nasılsınız? Yayını. Muhammed Yusuf Taşdemir. Ha, bu ismini değiştirmen lazım, tamam mı? Evet, ona göre. Evet arkadaşlar. Sibirya'dan selam. Sibirya'ya selam, tamam. Aleykümselam. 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 Hoş geldiniz. Cahit sana da selam. Van'dan. Yıldıray Kort. Yıldıray bak. Ulan emir gibi yok ulan. Sakin ol ulan, sakin. Maşallah. Evet. Acil ödev var benim. He, anladım Hasan. Tamam, ödevini yap Hasan. Ödevini yap. Minik Tospik selam. Almanya'ya selamlar Kubilay Çaça. Evet. <laughs> Nasılsınız bakayım? <laughs> Allah Allah.
Eyes in the sky,
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne selam. Enes. Yıldıray Kurt, bak ben oraya getirtme. Tamam. Komutan Necip, ben delirtme bak, emir kipi yaparsan bak sen karışmam bak, tamam mı? Yap, et, onu yap, şunu yap bana, emir kipi istemiyorum bak, tamam mı? Tospik hoş geldin bak, kertici burada. Alanya. Olsun. Orhan Yusufov. Alanya, tamam, Alanya. Evet, minik Tospik katıldı. Alkışlıyoruz. Evet, minik Tospik üye oldu. Teşekkür ediyoruz.
Ve aleyküm selam, ulan aleyküm selam. Maşallah, maşallah.
Evet. <laughs> Ağam teşekkür ederim. <laughs>
Maşallah, ulan sana var ya.
Çelik'ten bir şarkı söyler misiniz? Sevdaya çiçek, sevdası çiçek, sevdalı çiçek, sevdalı çiçek. Evet. Ben yapmışam ağam, kovdun mu? Evet. <laughs> Evet, Merve 1903, teşekkürler üye olduğunuz için.
Emre Şen Gönül. Aleyküm selam.
Kertici'de, evet, bronz grubuna hoş geldiniz. Üye oldu.
Teşekkürler lan Kertici, maşallah maşallah.
İsmail abi, Fenerbahçe'nin gidişine
Ne diyor Erman Hoca? Hoca! Hoca! Ne diyeyim hocam? Ne diyeyim hocam? Öyle çok bilmişlik yaparsan biri gelir çelmeyi takar hocam.
Hayırlı geceler Enes. Hoca. 7-8. Hayırlı geceler. Bil bakalım ben kimim. Hoş geldin bak. Abi seni izleyerek büyüdüm ben. Allah razı olsun. Ha? Allah senden razı olsun. Vay be. Ali eyvallah. Abi kimin taklidini yaptın? Ramazan ilk Kemal Sunal'ın Şaban karakterini yapmıştım. Bir dakika, hemen geliyorum.
Evet. DJ Serkan Özbek. Şimdi arkadaşlar, abi Fatih Terim yapar mısın? Komutan Necip. Heh. Evet işte Komutan Necip bu işte. İşte bu. Bak akşam bak hatırladım seni. Anladın sen olayı. Tamam. Şimdi tamam, o olayı hatırlatmayayım, ben anladım. Hatırladım. Ona göre. Evet. Oggi hanno fatto bene. Concerto importante, uno momento sacramento, cimento. Yani. Ağam cover misin diyor. <laughs>
Koymuyorum ulan sana. Maşallah maşallah.
Abi bu arada bir komşum var, ona çok benziyorsun. Doğrudur.
Metin Akpınar öyle mi?
<laughs> Kubilay Çaça. Evet arkadaşlar, üye olanlar ne güzeldi parlıyorlar. Yeşil yeşil şey. Bronz değil mi bu? Başka ne var? Gümüş mü var? Gümüş var. Oo. Oo, öyle şeyler de yapabiliyorsunuz değil mi? Bak bak. Bronz. Tospik bu kaç para lan? 10 lira mı? Vay be. Bak değişik emojiler atabiliyormuş da şeyler, üyeler. 10 liraymış la. Bir şey değil hocam. Bir şey değil. Yani beni seviyorsanız bir 10 lirayı da çok görmezsiniz hocam. Gümüş de var bunun bir üstü. Onun bir üstü altın var galiba. Onun bir üstü silver. Ne yok şey pardon. Safir mi ne vardı la? Seni bir dizide göremez miyiz abi? İçinden bile geçeriz. O Samet bak yaptım. Kaç doğumlusun Sayın Baş? Feyzel Bey. 1977 ikizler. <laughs> Selam. Ali Koç sesiyle mağlubiyete yorumunu alsak. Erkan, Ali Koç sesi mi var ya?
Invincible.
Sabit Kanca yaptık artık. Yo, aha. Yıllardır vurdum kırdım. Ama kimsenin kalbini kırmadım. Senin de kalbini kırmayacağım. Aleyküm selam. <laughs> Kaç yıl geçti? Nereden kaç yıl geçti? Eksi o. Eksi o. Evet. Boş ver Nihat'ı, ne yapacaksın Eren ya?
Ha doğrudur Mustafa. Eyvallah. Selam olsun. Abi Malatya'ya gelir misin? Gelirsen bir fotoğraf çekilelim. Ali Kısmet. Evet arkadaşlar, 5 Ekim'de Ankara'dayız bu arada. 5 Ekim'de Ankara'da Root Ankara sahnesinde stand-up'ım var. Eğer müsaitseniz 5 Ekim Cumartesi bekliyorum. Biletler Biletix'te. Evet, bu arada şaka değil. Biletler Biletix'te. Bilmiyorum Tospik. Bakayım modluk var mı? Ha, moderatör. Aynen. En genel kelimeleri yönetebilir ve canlı yayında sohbet modu. Tamam. Minik Tospik şey yaptım. Moderatör yaptım. Kertici. Tamam. Minik Tospik ve Kertici. Bu arada arkadaşlar Minik Tospik ve Kertici'yi tanıyorum. Beni de abi, beni de moderatör yap. Abi beni de değil yani. O olay öyle değil. Tanımadığım arkadaşları şimdi güvenemem. Onları tanıdığım için, bizim arkadaşlarımız olduğu için moderatör yaptım. Ha, zamanla sizler de tanıyabiliriz yani. Olabilir. Bil bakalım ben kim? Kimsin sen? Erman Toroğlu yapar mısın abi? Yaptım hocam. Yaptım oldu. 100 lira atsak ne yapacaksın? Psiko. 100 lira atınca ne olacak onu anlamadım.
Atacaksan at ulan. Atacaksan at.
Evet. Samet. Para alan mısın? Samet Biçici orada gösteri yapmadım. Parayla yapmadım. Yardıma muhtaç insanlar için ücretsiz gittim. Her şey tabii ki para değil. Gönül işi yani o. Aziz Yıldırım Ali Koç'a neler yapıyorsan bırak demiş. Evet ben söyledim Ali Koç'a. Aleykümselam Berkay. Dedim böyle takım yönetilmez. Tamam. Böyle takım yönetilmez. O az önce Çekmeköy'den aldığım para az geldi galiba diyen arkadaş. Biraz kapak oldu ama kusura bakma. Bedava yaptık orada yani, anladın mı? Atıl gönül işi o kimsesiz yardıma muhtaç insanlar için yapıldı o. Ben para almadım. Ona göre. Git istediğin yere araştır.
Abi bir dizi sinema projesi var ama yakında söylerim. Şimdi netleşmeden söylemem. Evet. Yeni proje var mı? Yeni proje var mı diyenler. Proje olduğu zaman netleşince söyleyeceğim. Yani şimdi söyleyince nazar değiyor, bir şey oluyor. Ne olacak bu Fener'in hali? Bak komutan, ben tekrar başkanlığa geri gelmediğim sürece. Evet, tamam mı? Fenerbahçe bir türlü düzlüğe çıkamaz. Ali Koç bunu yapamıyor. Ben sana bunu söyleyeyim bak. Evet. Evet belki. Evet, bu yakında yani dizi film projesi var mı diyen arkadaşlar cevap olmuş oldu. Şimdi ben söylersem yani şey olur. Bak bazen nazar değiyor. Olmuyor, ondan sonra da uğraştı. Hani olacaktı? Ne oldu? Falan. Evet, bu arada arkadaşlara katıla özel şeyler de yapacağız ona göre. Bu üye olan arkadaşlar bazı şeyleri farklı görecek. Mesela üye olan arkadaşlar yayını izlerken beni çıplak görecekler, değil mi? <laughs> Ama üye olmayanlar giyinik görecek efendim. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet. Aa, teşekkürler Kertici. Süper teşekkür attı. Alkışlıyoruz. Evet, süper teşekkür için teşekkürler Kertici Bey. Adamın dibi ya. <laughs> Elinizi korkak alıştırmayın. Niye bu sarı bu? Olmaz. Neden böyle bir şey olmuş? Evet, peki. Şimdi arkadaşlar. Evet. Kertici. Bak şimdi Kertici. Şu anda beni çıplak görüyorsun değil mi Kertici? Şuramda ne var? Kertici görüyorsun değil mi? Şuramda ne var? Söyleme, bırak çatlasınlar, tamam. Mesela Minik Tospik de beni. Şurada ne var Minik Tospik? Minik Tospik de beni çıplak görüyor.
Söylemek istersen sen bilirsin. Tospikçim. Sadece Tospik Bey ve Kertici Bey, bir de başka bir iki arkadaş daha üye olmuştu galiba. Onlar görüyor. Evet, görüyorum ama söylemem diyor. <laughs> Aa, Kertici niye söyledin? Doğru söylüyor. Ben var burada. Vallahi ben var. Ben karışmam. Abi merhaba Cansın, ufak bir kanca. Üçünden geçiyorum Ankara. Ankara 5 Ekim'de 5 Ekim'de Ankara'dayız. Ankara. 5 Ekim'de Root Ankara sahnesinde stand-up gösterim var. Biletix'te biletler. Bakın arkadaşlar, çok fazla koltuk yok, ona göre kalmadı. Kaçırmayın. Ben karışmam. Sonra bilet bulamadık ya. <laughs> Ben karışmam. Bak sizi uyardım. Şunun şurasında 10 gün kaldı. Ona göre. Para lazım ya. Berkay, para herkese lazım Berkay. He, anladın mı? Havayla suyla yaşayamıyoruz sadece. Sadece hava su değil yani. Yaşamak için para gerekiyor. Yanlış mı? Para olmazsa transfer de olmuyor. Mesela anladın mı? Fenerbahçe'ye ben nasıl transfer yapayım para olmazsa? Victor Osimhen'i aldı. Bak Victor Osimhen buraya geldi. Victor Osimhen nasıl aldı? Parası olmadı alabilir mi? Olmaz. Evet. Yayın tekrarları katıla özel yüklenecek mi abi? Bu birkaç programı yayını belki yayınlarız, ondan sonrasına bakarız. Survivor o yok. Survivor'a katılmıyorum artık. Yani katılmıyorum. Gerek yok. Haydi bak. Peki arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Su bile parayla Allah'ım. <laughs> Evet, yalnız bu suyun esansı eskik. Peki. Fatih Terim alırsın tabii, neden olmasın? Olmasın. Konya'ya geliyor musun abi? Olabilir. Şu anda ufukta öyle bir şey gözükmüyor ama belki olabilir yani. Sudan ucuz abonelik. Ya bir şey söyleyeceğim. Bir sigara olmuş 81 lira. 80 küsür lira. Yani ayda 10 lirala şu yeşil abonelik. Sadece ayda 10 lira. Sadece 10 lira. <laughs> Evet, tabii daha büyükleri var. Artistik yapmak istiyorsanız gümüş var, altın var, safir var yani. Bir de o süper teşekkürler atan, evet, süper teşekkür atan Kertici Bey'e teşekkür ediyoruz. Yayınımızın ilk süper teşekkürünü attı.
Sağa sola yardırıyorsunuz ama. Bize gelince bakıyor. <laughs> Anca böyle gülüyorsun. Millete yardırıyorsunuz o süper teşekkürleri. Ayıptır bak, böyle bir şey olmaz. Ben yönetime sen şu an ya. Hadi eyvallah. Kapatıyorum yayını, bir selam vereyim dedim. Tamam mı? Hoşça kalın. Görüşürüz. Bir dahaki yayını kaçırmayın. Haydi bakayım. Şimdi bir kolay. Evet peki, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Haydi. Vallahi teselli oldu abi. Teşekkürler. Estağfurullah Bilal.
Ya boş ver Emrah, ne yapacaksın onu ya, boş ver ya.
Hoşça kalın.